Selam arkadaşlar. Hepinize bir duyuru yapacağım. İlk önce beş saniye abone olup beğeni atar mısın? Evet, gelelim duyuruma. Eğer maçınızda bizi görüyorsanız yorumlara yazın. Ve arkadaşlar, yorumlara Supercell'inizi yazarsanız istek atarım. Hesabı daha yeni açtım. Abone olursanız sevinirim. Eğer on beğeni gelirse video kapaklarımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Sizinle atarız. Bin kupa yaparız. Kupa kasarız. Minigameler oynarız. Amacım elli aboneye ulaşmak. Bunu sizinle başarabilirim. Sizin için elimden geldiği kadar çabalayacağım. TikTok hesabım. YouTube'den geldik yazarsanız sevinirim. Evet. Videomuz bu kadardı. Kendinize dikkat edin, bay bay.